Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. Tarım Kredi Kooperatif'in yirmi iki Eylül iki bin yirmi beşte sona erecek olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Altın Gurme çay üç kilogramı beş yüz yetmiş dokuz doksan. bir litrelik yağlı süt otuz üç doksan. Beyaz peynir tam yağlı olgunlaştırılmış dokuz yüz gramı iki yüz doksan dokuz lira. Süper Fresh'ten ton balığı üçlü olarak yüz dokuz doksan. Bak piliç donuk fileto kilogram fiyatı yüz seksen lira. Dana kasap sucuk dört yüz gramı iki yüz on dokuz lira. Sana klasik bitkisel margarin iki yüz elli gram yirmi dokuz doksan. Tarsüt yarım yağlı tost peyniri bir kilogramı iki yüz yirmi beş lira. Kaşar peyniri tam yağlı dört yüz gramı yüz otuz dokuz lira. Anadolu Osmancık pirinç iki buçuk kilogramı yüz yirmi dokuz doksan. Eski kaşar peyniri tam yağlı üç yüz elli gramı yüz kırk dokuz lira. Tarım Kredi labne tam yağlı dört yüz gramı altmış dokuz lira. iki buçuk kilogramlık yoğurt yarım yağlı seksen iki elli. Konet pişmiş dana döner iki yüz elli gramı yüz yirmi dokuz doksan. Anket pişmiş dana döner iki yüz elli gramı yüz yirmi dokuz doksan. Banvit ısıl işlem görmüş piliç sucuk iki yüz elli gramı kırk beş doksan. Badem çeşitleri tuzlu kavrulmuş çiğ yüz yetmiş gramı doksan iki doksan. Meyveli yoğurt çeşitleri beş yüz gramlık otuz dokuz doksan. Tarım Kredi beş yüz gramlık helva çeşitleri elli dokuz doksan. Antep fıstıklı tahin helvası beş yüz gramı doksan dört elli. Bolca milföy hamuru altmış dört doksan. Nar suyu dondurulmuş ürün bin gramı yüz dokuz lira. Parmak patates dondurulmuş bir kilogramı kırk dokuz doksan. Kuzey balık dondurulmuş somon steak dilim beş yüz gramı iki yüz dokuz doksan. Eti hoşbeş çeşitleri otuz yedi doksan. Torku bisküvi çeşitleri dörtlü paketler otuz iki doksan. Ülker Saklıköy çeşitleri elli dokuz doksan. Ülker Saklıköy bisküvi çeşitleri otuz dokuz doksan. Ülker Çoko Prens kırk iki doksan. Haribo çeşitleri otuz dokuz doksan. Time Wafer Master fındıklı yirmi dokuz doksan. Nescafe soğuk kahve çeşitleri otuz dokuz doksan.
Kavaklıdere aromalı içecek çeşitleri karadut limonata üç litresi otuz sekiz doksan. Kızılay maden suyu altılı paketler iki yüz milimlik kırk bir doksan. Dimes meyve suyu çeşitleri bir litrelik kırk dokuz doksan. Promix mama çeşitleri dört yüz on beş gram otuz dokuz doksan. Yetiş yumuşatıcı çeşitleri dört litrelik seksen altı doksan. Peros sıvı çamaşır deterjanı çeşitleri siyahlar ve renkliler için üç litresi yüz kırk dokuz lira. Parex buzdolabı poşeti dört al üç öde kırk dört doksan. Flow Pack streç film seksen dokuz doksan. Renax bulaşık makinesi kapsülü otuz üçlü paket doksan dokuz lira. Arkomen tıraş köpüğü çeşitleri seksen dokuz doksan. Duru kalıp sabun çeşitleri seksen dokuz doksan. Silen tuvalet kağıdı otuz ikili paket yüz yirmi dokuz lira.